Sizi bir kokoreççiye götürüyorum. İzmir'de benim favorim.
Kokoreççi arabası.
Bunun beş takla atmasıyla on takla atması arasında bir fark var mı?
Hiç fark hiç.
Yalnızca beş takla attı.
on bini şu an bırakır giderim.
<laughs>
on bine hemen bu aracı burada terk edip giderim.
Sonra?
Sonra gelirsin evrak işleri falan.
<laughs>
Sonra ama geri gelirsin satış işlemleri, noter falan.
Evet, geçen yedik.
Ya süt kuzu diyorlar ya, aynısı. Süt kuzu direkt. Tek süt. Kuzu da değil.
Evet, burası Yalı Kokoreç. Tertemiz tezgah.
Merhaba abi, hoş geldiniz. Ne yapalım? Bizim
Ustam İzmir olsun. Of of of.
Kokoreçin iyiyse ekmeğin üstünde kesersin yani.
Öyle.
Usta.
Abi güzel bir date. Kokoreççiye gelinir mi?
Gelinmez.
Gelinir abi.
Gelinmez abi. Yalı Kokoreç deniyoruz. Oha!
Lan ne yaptın ya?